Hepinize merhaba benim değerli dostlarım. Hoş geldiniz kanalıma. Ben Yasin. Dostlarım bugün sizlerle videonun başlığından da gördüğünüz gibi, hatta videonun fotoğrafından da gördüğünüz gibi muazzam bir videoyla karşınızdayım. Ya da süper bir videoyla, babat bir tane videoyla, biraz zor bir tane videoyla buradayım. Videoyu geçmeden önce dostlarım lütfen kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı, bu videoyu güzel bir beğeni ve yorumlarda da fikrinizi, düşüncelerinizi belirtirseniz, bu arada arkadaşlar bu videomuzda sosyal medya hesaplarınızda paylaşırsınız, beni çok mutlu edersiniz. Ki bu videolardan biliyorsunuz Ermenistan videolarından, Ermeni videolarıyla alakalı bir şey çektiğimde ben sürekli kanalımız spam yiyor, şikayet ediliyor. Biz de buna karşı lütfen beğenin sadece ve paylaşabildiğiniz kadar paylaşın bu videomuzu. Bildiğiniz gibi arkadaşlar kanalımızdaki bir önceki videoda, bir önceki videoları bırakın. Tarih boyunca biz bu Osmanlı devrinden, Atatürk'ün devrinden, Haydar Aliyev'in devrinden, yani tutun ne zamanlara kadar biz bu Ermenilere muazzam ayar çekmiş bir Türkleriz. Evet. Bu Ermenilere böyle ağzının ortasına bir konmuş bir milletiz biz. Osmanlı tokatını, Hazreti Abbas şapalağını vurmuş insanlarız. Türkleriz. Evet. Ve bu ayarlar ve bu cevaplar hala da Ermeni itlerine, köpeklerine verilmektedir. Evet. Tokat gibi cevaplar veriyoruz abi. Ben böyle videoları izlediğimde hoşuma gidiyor. Biliyorum bu videoları siz de seviyorsunuz. Şöyle söyleniyor. Vay bro, böyle videoların devam gelsin. Sağ like, like, like diyorsunuz biliyorum. Ama böyle videolar benim de hoşuma gidiyor. Şimdi bu da kanalda 3. videomuz bizim. Ermenilere verdiğimiz 3. ayar videomuz bizim kanalda. Umarım videoyu seversiniz. Umarım videoyu beğenirsiniz. Çok uzatmayacağım arkadaşlar. Fazla sizi bekletmeyeceğim. Hemen videoyu geçelim. Şunlara verdiğimiz ayarları tekrar gözden geçirelim. Saniyeler içinde bitti ya.
Şimdi ben size bir soru sormak istiyorum. Birleşmiş Milletler Kararnamesi'nde, Avrupa Konseyi Kararnamesi'nde, size üye olduğunuz tüm kararnamelerde Agit'te Azerbaycan topraklarının %20'sini işgal ettiğiniz kayıtlarda mı?
Helal olsun. Aha. Çavuşoğlu. Türkiye'nin
Karabağ'ı ben mi işgal ettim? Siz işgal ettiniz. Buradan niye çekilmiyorsunuz? Biz size önerilerde de bulunduk.
Oho.
Buradan çekilirseniz sizinle sınırlarımızı açarız dedik. Siz dediniz ki Azerbaycan'ı niye şart koyuyorsunuz? Biz de size dedik ki Azerbaycan bizim kardeş ülkemiz. Biz bir milletiz, iki devletiz.
Helal olsun ya.
Azerbaycan'ın meseleleri bizim meselemizdir.
Oo. Aa, cevap böyle konsun abi.
Azerbaycan bizim kardeş ülkemiz.
Helal.
Biz bir milletiz, iki devletiz.
Mutlu oldum ya.
Azerbaycan'ın meseleleri bizim meselemizdir.
Vallahi mutlu oldum ya. Bak şimdi abi. Burada galiba Türk bayrağını indiriyorlar. Bak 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 bak. Bu Ermeni şerefsizi bayrağı indirmeye çalışıyor. Bak bak. Adi köpeğe bak. Bak sağ tarafta bayrağı zıplayıp indirmeye çalışıyor. Ve tartışma başlıyor.
Almanya burası. Japonya pardon, çok özür dilerim, bayrağı gördüm ya. Japonya'da bir Türk mutfağı burası. Türk restoranı ve bayrağı alıyor. Yırtıyor bir de şerefsiz. Bak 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 bak, kaçışa bak. Piç ya. Piç. Çok özür dilerim, ben biraz sinirleniyorum ondan ya. Siz de eminim kendinizi tutamazsınız. Bak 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 bak, o da kaçıyor. Bak bak. Bak bayrak yerde. Kaldırıyor tabii ki, bayrak öyle yerde bırakmadık. İyi değil mi bak be, sopaları almış geliyor. İki kişi adamı zapt etmeye çalışıyor. Edemezsiniz. Düşürdü ya. Ya bunlar kahpe ya. Ben Ermeniler kadar kahpe bir millet görmedim ya. Çok özür dilerim ya. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Ama ben genelde videolarımda böyle bir hitapta, böyle bir şeyde bulunmam. Çok özür dilerim ya. Bak. İngilizce küfürler de ediliyor. Siz kusura bakmayın yine de. Bak burada Ermeni taraftarlar Messi'ye sürekli Ronaldo'yu Messi, Messi, Messi diye tezahürat yapıyor. Ermenilere Ronaldo'nun cevabına bakın abi. Burada Ronaldo'nun tepkisi abi, cevabı sürekli gollerle. Ne oldu diyor, Messi diyordunuz Ermeni piçleri. Ya.
Hadi hadi bağırın diye. Tövbe estağfurullah, hareket çekeceğim şimdi ya Resulallah, tövbe estağfurullah. Bak. Bak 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 bak. Bak bak, bayrak öyle yakılmaz. Hani bizim bayrağımızı düşürüyorlar ya. Şurada bir şey hoşuma gitti. Bak bak bak, üstüne sürüyor. Bak direkt üstünden geçiyor. Helal olsun sana be adam. Niye arabalar üstünden geçmiyor? Ben ona şaşırıyorum ya. Geçin diyor, geçmiyor. Geç abi ya. Bak. Aslan yürekli kardeşim bak. Bak bak bak. Helal sana. Yak. Küfür edeceğim ama kendimi zor tutuyorum ya. Bak. Ayar dedim böyle verilir. 23 saniyede yerden nakavt olursun. Türklerden korkup kaçarsın. Ya bir şey söyleyeyim mi? Daha bunlar iyi günleriniz. Şu Ermeni köpek demeyeceğim. Köpeğe de hakaret oluyor desem. Bilemiyorum, ne diyeceğim bilmiyorum. <laughs> Sizler yorumda dersiniz. Sizler yorumda belirtin. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geliyorum. Bunlara vurulan ilk ve son tokat değildir. Olmayacak. Olmadı da. Bundan böyle de olmayacak. Bunlara da çok ayar çekeceğiz bunlara biz. Çok cevaplar vereceğiz. Osmanlı tokatı, Hazreti Abbas şapalağını çok yiyecekler daha. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geliyorum. Umarım videoyu sevmişsinizdir, beğenmişsinizdir. Lütfen sevdiyseniz videoyu güzel bir beğeni atmayı ve belirttiğim gibi arkadaşlar spam geliyor böyle videolara. Çoklu yorum atarak, beğeni atarak, paylaşarak videomuzun silinmesini ya da şikayet olmasını, spam olmasını engelleyebiliriz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Beni de Instagram adresine takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Sağlıcakla kalın.